Yukarıdaki titrasyon düzeneğinde Erlenmeyer içerisine 0,1 molarlık 100 ml HCl çözeltisi ile X indikatörü konuluyor. X indikatörü asitik ortamda sarı, bazik ortamda yeşil, nötr ortamda siyah renk olmaktadır. Titrasyon sırasında ölçümler ve değişimler not alınmaktadır. Not alınan çözelti renkleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bizim asitimiz 0,1 molar 100 mililitre, tesir değerliği 1 olduğu için gelen hidrojen iyonlarının mol sayısı 10 milimol şeklinde ifade edilir. Yani mililitre cinsinden aldığımız için mililitre milimol şeklinde ifade ettik. Bir numaralı öncülde 50 mililitre kullanılan bazımın 0,1 molarlık kısmında tesir değeri de 1 olduğu için 5 milimol geldi. Hepsinde gelen OH iyonlarının mol sayısını bulalım. 100 çarpı 0,1 çarpı 1'den 10 milimol geldi. Sonuncusunda 200 mililitre 0,1 molar 1'den 20 milimol geldi. Birincisinde daha az olduğu için bu çözelti asidik. İkincisinde eşit çıktığı için bu çözelti nötr. 3'te fazla çıktığı için bu çözelti bazik. Bazik olan çözelti bizim için yeşil renk verir. Yani üçüncüsü. Nötr olan çözelti 2 bizim için siyah renk verir. Asitik olan çözelti sarı renk verir. Cevabımız B şıkkı olur. Aynı şartlarda bulunan çözeltilere işlemleri ayrı ayrı yapılıyor. Bu işlemler sonucunda meydana gelen değişimler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkında birinci işlem sonucunda sadece HY'nin iyonlaşma yüzdesinde artış görünür. İlk kabımızda pH değerimiz 1 olduğuna göre ve 0,1 molarlık bir HX asidi olduğuna göre HX asidimizin tamamı iyonlarına ayrışmıştır. Yani 0,1 molarlık asidimden 0,1 molarlık hidrojen iyonları gelmiştir. %100 iyonlarına ayrışmıştır. Kuvvetli asit olur. Diğerinde ise 0,1 molarlık bir şeyden pH'im 3 olduğuna göre burası zayıf asit özelliği gösterecektir. Her ikisine de su eklendiğinde zayıf olanın iyonlaşma yüzdesi artar. Bu yüzden birinci işlem sonrasındaki A şıkkı bizim için doğru olur.
İkinci işleme baktığımızda her ikisine de baz ilave ettiğimizde her ikisinin de molaritesi, hacmi ve tesir değerlerinin çarpımından 0,1 mol geldiği için 0,1 mol sodyum hidroksitle tam olarak nötralleşir ve artansız tepkime gerçekleşir. B şıkkı doğru. Üçüncü işlem sonucunda her iki çözeltide elektrik iletkenliği artar. İyonlaşma yüzdesi. Üçüncü işlemde her iki çözeltide sabit sıcaklıkta bir miktar su buharlaştırılırsa her iki çözeltinin de derişimi artar. Derişimi arttığı için de elektrik iletkenliği artar. D. İkinci işlem sonucunda her iki kapta da pH 7 olur. Hayır. Çünkü benim ikinci kabıma ilave edilen zayıf asidimin üzerine kuvvetli baz ilave edildiğinde ikinci işlemde oluşan tuzum bazik tuz olur. Bazik tuz olduğu için tamamen nötralleşse de pH 7 olmaz. 7'den büyük olur. Cevabımız D şıkkı olmaktadır.